Gökhan'cığım, İneyim iteyim istiyorsan daha hızlı gideriz.
Efendim abi. Aslında ben gaza basıyorum ama abi galiba motorda bir sorun var. Gaz gitmiyor motora.
Tabii tabii. Sen böyle arabayı Kaan'ı gibi sürersen o da sana gönül kor haliyle.
Allah Allah. Niye böyle oldu acaba ya? Basıyorum gitmiyor.
Ne oldu Gökhan'ım? Bir problem yok inşallah.
Bilmem abi. Kendi kendine stop etti araba. Erman abi.
Aç bakayım kapıyı.
Erman abi.
Aç bakayım kapıyı. Aç kapıyı sen. Aç kapıyı. Aç.
Erman abi sen hiç karışma. Boş ver ya.
Aç diyorum sen.
Erman abicim sen hiç zahmet etme. Mesaine de geç kalma. Şuradan bir dolmuş atlayıp işe gidersin. Ben servisi çağırayım da onlar 5 dakikada hallederler.
Sok o telefonu cebine, olmadı Gökhan. Beni her sabah mesaimi bırakma büyüklüğünü gösterten can yoldaşım, kankam, komşumu dımdızlak yarı yolda bırakıp gideceğimi mi zannettin sen?
Abi ben Müştak Bey'i de biliyorum ya, o açıdan söylüyorum.
Ya yemişim müştahını, müştah kim ya? Zaten ismini duyduğumu nefret ediyorum. Sen daha Erman abini tanımadın galiba Gökhan. Erman abin kimseyi yarı yolda satmadı koçum. Satmaz da bunu böyle bil yani. Biz kimseyi satmayız. Biz kimseyi satmayız. Aç kapıyı. Aç. Bas oradan sağa. Lan motor ne sıcakmış ya. Dur.
Ha, önden abi.
Dur dur. Gidiyoruz. Dur. Orayı sıkıştır oradan. Sıkıştır. Tamam. Tamam. Motorcak ya, ayağımla deyim. Aa bak, bak. Sana dedim bak. Demek ki bu fazlalık burada kırıldı. Bunu al bunu, bu burada durmasın. Sen al bunu buradan. Bu demek ki buranın değil, kalorifer peteği bu. Al bunu. Koy oraya, yere koy. Yere koy. Bir de yağına bakacağız önce. Sen arabayı kaç kere istop ettirdin? Yani aldığından beri istop etti mi araba?
Zaten yeni biliyorsun Erman abi, yeni aldık ama bu tesadüfen oldu herhalde.
Yağ yok lan bunun.
Abi iyi baktın mı?
Bakıyorum sokuyorum gelmiyor işte.
Ben en iyisi servisi çağırayım.
Boş ver Gökhan. 10 saate geliyorlar yani. Sen Erman abin konusunda rahat ol yani. Erman abinin elinden her iş gelir. Ben Endüstri Meslek Lisesi Torna Tasfiye Bölümü mezunuyum. Hem de dördüncülükle. Namussuz şerefsizim yalanım varsa. Şu arabayı dağıt. Dağıt. Koy bu tarafa. Bağla gözlerimi. Gözlerimi bağla. 20 dakikaya tekrar yapmazsam namussuz şerefsizim. Rahat ol yani.
Bak. Mesela bu kablo. Ne işe yarıyor? Bunu anlamak lazım yani. Anlatabiliyor muyum? Yani sorun bunda olabilir. Yani sorun kabloda olabilir. Mesela biz eskiden memeli kablo derdik buna. Şimdi söylemiyoruz hani kaba diye. Memeli kablo diye aklında bulunsun. Tut bunu. Bunu alalım. Demek ki bunda bir şey yok. Şimdi onu yere koy. Kafamız karışmasın. Koy onu yere. Gökhan'ım Allah'ını seversen bak bir şey söyleyeceğim. Yanımda böyle mal gibi durma ya.
Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzularım hey.
Gökhan'ım bak şekil itibariyle demek ki kaliteli bir parça. Bunu al daha sonra bana hatırlatırsın, tamam mı? Ya şu saçıma bir baksana, bir şey mi var ya?
Nerede abi?
Şöyle bir saçta tik geldi arkadaş. Tamam tut onu. Onu da bırak elinde kalmasın. Kafam karışmasın, koy onu. Bunun bir şeyi yok galiba. Değil mi? Bu sağlam. Bunu tekrar yerine koyalım. Nasıl yapmıştık bunu? Buradan aldık değil mi böyle? Dur. Evet.
Erman abi gerçekten hiç zahmet etme. Sen yeterince hallettin zaten. Bundan sonrasında servis halleder abi.
Ya Gökhan'ım lütfen bak elimin altında konuşma rica ediyorum. Bak hassas bir işle uğraşıyorum ve kafam karışıyor yani. Aklımı kaçırmamam lazım.
Affedersin. Affedersin. Affedersin abi.
Ya bak yani şimdi senin yüzünden ben bu parçayı nereden aldım, nereye sokacağımı unuttum arkadaş ya.
Ama abi zaten...
Olmaz Gökhan'cığım, olmaz. Yani hem benim işime karışıp hem bana müdahale edersen ben sana yardımcı olamam, kusura kalma yani. Yani hem benden yardım istiyorsun hem de işimi sabote ediyorsun ya. Ama lütfen bugün hömü öyle konuşma.
Aslında o açıdan...
Kusura kalma biraz sinirliyim o yüzden bağırdım, özür dilerim. Lütfen höylü möylü konuşma Gökhan, vallahi aklım gitti ya. Sen bu parçayı da al, ben sonra şey yaparım, nereden şey yaptım. Koy onu oraya. Bunu da al, bunun da işi yok. Bunu da koy. Sen merak etme, ben hepsini bulacağım nereden söktüm. Sen koy. Koy. Bak sana ilk etapta dedim ki yağ yok. Yağ bak normalde damlaması lazım yağın. Buradan normal yağmur damlası gibi damlaması lazım. Yağ yok. Boşuna bana arabayı da söktürüyor olabilirsin dedim ya, bir şeyden şüpheleniyorum. Benden bilme ama bak. Bakma öyle Gökhan ya.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey, Türk malı ailesi kuzularım hey.